Evet, ne haber? Sadece Enes'ten merhabalar. Bugün çok güncel, daha çok taze bir konuyu sizlerle beraber konuşacağız. Dün akşam bir olay patlak verdiği tabii ki önceden de konuşuluyordu ama dün artık resmileşti. Ayasofya artık müze olarak değil, cami olarak kullanılacak. 1934 yılından bugüne kadar müze olarak kalmıştı Ayasofya ama bundan böyle bu 100 yıllık müthiş eser cami olarak kullanılacak. Tabii bu olayın beraberinde getirdiği şeyler oldu. Mesela dün karar açıklandığı sıralarda Ayasofya önünde bir kalabalık oluştu ve salavatlar getirdi bu kalabalık. Evet, böyle bir dönemde yaşandı bu. Biliyorsunuz günlük 1000 vaka geldiği falan yok. Koronayı da geçen hafta yendik. O yüzden bir sakınca görmüyorum insanların toplanmasında. Tabi bu karar ulusal nitelikte bir karar değil, bayağı herkesi ilgilendiren bir karar olduğu için özellikle Yunanlılar da bu duruma tepki gösterdi. Hatta bazıları Atatürk'ün evi hakkında atıp tutmaya, hani madem siz bizim Ayasofya'mızı cami yapıyorsunuz, biz de Atatürk'ünüzün evini değiştiririz tarzında tehditler geldi. En son UNESCO büyük üzüntü duyduklarından bahsetti falan filan. Şimdi baştan söyleyeyim, tamamen kendi düşüncelerimden bahsedeceğim. Siz de düşüncenize uymayan insanlara saygı göstermeyi bilmeyen bir andavalsanız bence videoyu burada kapatın. Evet, aptal kesimin videoyu kapattığını düşünerek devam ediyorum. Öncelikle bunu Twitter'dan da belirtmiştim. Tam bir 3. sınıf ülke savaşı. Yani ne demek istiyorum? Bilim, fen, teknoloji, sanat gibi konular yerine iki ülke arasında çıkan münakaşa Ayasofya'nın cami olması tam bir 3. sınıf ülke muhabbeti. Bunu bilerek bir başlayalım. İkinci olarak Ayasofya'nın cami olması ülkemize ne gibi zararlar verebilir? Bunu konuşalım. Öncelikle Ayasofya düşündüğünüzden çok daha büyük bir değer ve ne şanslıyız ki Ayasofya bizim sınırlarımız içerisinde bulunuyor. Bu gerçekten yadsınamaz harika bir olay ve işin ekonomik boyutuna hesaba kattığımız zaman Müze Ayasofya İstanbul'a doğal olarak Türkiye'ye büyük bir getiri sağlıyordu. Yani yalnızca Ayasofya'yı görmek adına yurt dışından kim bilir kaç bin insan geliyordu. Ama artık gelmeyecekler. Bu işin tabii ki ekonomik boyutu yanlış anlaşılmasın, bu gibi konularda maneviyat çok daha önemlidir. Ama bu konuyu da tabii ki es geçemezsiniz. Üçüncü mevzumuz Avrupa'da, özellikle Yunanistan'da büyüyecek olan Müslüman nefreti. Şimdi olayı tam tersine çevirelim. Atıyorum Yunanistan'da da çok çok önemli bir cami olsun. Yıllardır müzeyken birdenbire bunu değiştirip kilise yapsınlar. Bir de ibadete açsınlar. Tamam, belki ben, sen bunu çok umursamayabiliriz. Ama illaki İslam dünyasında buna tepki gösterecek ve Hristiyan alemine nefret duyacak bir ton insan var. İşte aynı olay dün akşam başımıza geldi arkadaşlar. Eğer bu yapılanın İslamofobiyi durduracağını ya da azaltacağını sanıyorsanız düt, yanlış cevap. Daha da arttıracak. Gerçekten anlamıyorum, zaten bu kadar kutuplaşma varken bu kutuplaşmayı daha da çok açmak niye? Neyse. Geçiyorum. Dördüncü mesele ise bence en önemli olanı. Ülkede dert, tasa, işsizlik, cari açık, cehalet, dini pazarlama, kutuplaşma, terör, korona, eğitim sorunu, doların sürekli artması, deprem gibi sorunlar yokmuş gibi ülkenin basınında bu sikko konunun en çok yer tutması.
Birazcık kızacağım çünkü gerçekten delirmek üzereyim. Bu ülkenin can damarı İstanbul'da, hani şu Ayasofya'nın bulunduğu yer var ya, tam orada minimum 7.2 büyüklüğünde devasa bir deprem olacak. Ve gerçekten size yemin ediyorum, lanet olsun yetkisi olup da bunu konuşmayan her bir devlet adamına. Siyasetten gram anlamam ama doğruyu çok severim. Gerçekler de acıdır arkadaşlar, kusura bakmayın. Türkiye gibi bir ülkenin gündeminde şu an Ayasofya'nın cami olması varsa biz iki adım bile öteye gidememişiz. Kendinize iyi bakın. Benle yorumlarınızı paylaşın, aşağıda tartışalım. Hadi hoşça kalın. Seviyorum sizleri. Bay bay.